Söylentiler karmaşıktır.
İşte harika prenses sarayı. Yemek zamanından önce prenses kıyafetimi giymeliyim. Karnım gurulduyor. Her şeyi yiyebilirim.
Merhaba Eddie. Nereye gittiğine dikkat et.
Oh, Mia'nın kalesini ezdim.
Oh hayır. Mia nerede?
Bilmiyorum. Buradaydı. <gasps> Belki kaybolmuştur.
Mia kayıp mı oldu? Yoksa kum havuzu bataklık mı?
Aa, bataklık.
Kum havuzu bataklık değil.
Tamam, işte atıştırmalık bir şeyler. Aa, ne yapıyorsunuz?
Mia'yı arıyoruz. O kayboldu.
Görünmez mi oldu yoksa?
<laughs> Mia!
Mia! Görünmez mi oldu?
<laughs> Yemeği kaçıracak ama.
Belki ormandakiler götürmüştür.
<laughs> Belki Mia'yı kraliçeler olarak almışlardır.
Belki bir şeyler uydurmadan önce onun nerede olduğunu öğrenmeliyiz. Ne dersiniz?
Ah! Bakın. Belki de kendi için bir maceraya çıkmıştır.
Arama ekibi için hazır olun.
Hadi itfaiye kamyonunu alalım.
Oo, evet.
Tamam.
Güzel.
Gidelim.
Yaşasın.
Hey hey, hazır ol maceraya.
Gel yanımıza.
Özel bir macera ama. Önce bu şarkıyı söyleyelim. Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim. Hey hey, hazır ol maceraya.
Ve biz çok heyecanlıyız.
Hadi başlayalım.
Macera o. Hadi siz de katılın.
Beni bekleyin.
Bakın çiftlik. Mia belki buraya uğramıştır.
Mia! Mia!
Mia!
Mia!
Pekala, hadi etrafa soralım. Belki hayvanlardan biri onu görmüştür.
Kimi gördük mü?
Arkadaşımız Mia'yı arıyoruz.
Mia!
Benim boylarımda ve muhtemelen görünmez oldu.
Mia!
Ya da başka bir gezegen onu kraliçesi yaptı.
<laughs>
Hayır, dur! Eddie! Ah! Mia'yı bulmaya çalışıyoruz. Herkesin ondan korkmasını sağlamayı değil.
Mia!
Ama ona ne olduğunu bilmiyoruz ki.
Kesinlikle.
Duydunuz mu? Mia görünmez bir gezegen kraliçesiymiş. Her an burada olabilir. <laughs>
Nesi var bunların?
Dikkat edin. Kraliçe Mia şövalyeleriyle her an burada olabilir.
Uh-oh.
Hangi gezegenden olduğunu bilmiyorum ama kötü olduğundan eminim.
Görünmez ve gezegenli dedin. Görünüşe göre Kraliçe Mia uzak durulması gereken biri. Ben herkese haber vereceğim.
Gezegenlerin mücadelesinden önce gitsen iyi olur.
Gezegen mücadelesi mi? Bu harika fikri sana kim verdi?
O söyledi. Ben gitmeliyim. <laughs>
Dur, geri dön.
Eddie, söylentiler konusunda seni uyarmıştık.
Herkes ondan korkarken Mia'yı bulmaya çalışmak çok daha zor olacak.
Ama ben sadece...
Görünmez kraliçeymiş.
Tamam. Sanırım haklısınız.
Şimdi söylentileri nasıl durduracağız söyler misiniz?
Pekala. Bu söylentileri ben başlattım ve sanırım nasıl durduracağımı biliyorum.
Nasıl Eddie?
Önce Mia'yı bulmalıyız. Sonra herkese onun süper güçlü, görünmez, kendine ait gezegeninde şövalyeleri olmayan bir kraliçe olmadığını göstermeliyiz.
Ne zaman kendine ait bir gezegeni oldu?
Eddie, daha fazla şey uydurma artık.
Tamam, affedersiniz.
Hey! Yemek zamanını kaçırıp maceraya çıksaydın nereye giderdin?
Merak ettim.
Düşünüyorum.
Buldum.
Restorana!
Gidelim.
Hadi.
Evet. Söylenti hikayedir, asla gerçeği bilemezsin.
Bu da uydurma demektir. Hiç de kibarca bir şey değil.
Küçük bir söylentiyle başlar ve gitgide büyür ve hiç kimse inanmaktan vazgeçmez.
Diyorlar ki...
Anlattığın hikayenin doğruluğunu düşünürler ve karmaşaya sebep olursun.
Şimdi diyorlar ki bir söylenti ama yine de haberiniz olsun.
Herkes şövalyelerin saldıracağını zannediyor ama söylentiler karmaşıktır.
Doğru olduğunu düşünsen de söylenti yayma.
Hakkında bir şey uydursalar kendini nasıl hissederdin?
Ama ben öyle duydum.
Ve ben de duydum.
Bir söylenti duyduğunda onu unutmak zor olur. Durdurmaya çalışmalıyız çünkü bu kadar yeter.
Söylediğimiz şarkıyı dikkatle dinlemelisin. Söylentiler
karmaşıktır.
Dürüt düt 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 düt. Söylentiler karmaşıktır.
Dürüt düt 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 düt. Söylentiler karmaşıktır. Söylentiler karmaşıktır.
Ah, o burada. Ah, şurada. Kraliçe Mia tüm görünmez şövalyeleriyle restorana gelmiş burada.
Ah, olacak şey değil. Bu korkunç bir şey.
Hey arkadaşlar, Mia farklı bir gezegenden değil. O normal, iyi bir kız ve bizim arkadaşımız.
Aha, Mia orada.
Merhaba, garson. Kimse yok mu? Of, olamaz. En azından bir menü alabilir miyim? Ah.
Olamaz. Kraliçe şu anda sinirleniyor.
O kraliçe değil, o Mia.
Ah, şuna bakın. Görünmez şövalyeler. Restorandaki bütün koltukları doldurmuş.
Bilimsel gerçekler görünmez şövalyelerin olmadığını söyler. Orada sadece Mia oturuyor.
Tamam, size kanıtlayacağız. Gelin arkadaşlar.
Hey Mia!
Merhaba.
Demek buradasın.
Endişelendik.
Seni özledik.
Vay canına, ben de sizi özledim. Hepiniz birden görünmez oldunuz.
Aa.
Görünmez deme sakın.
Bu sandalyede görünmeyen kimse yok.
Ah, ya da bunda.
Ha?
Ya da bunda. Ya da bunda.
Aa, Sofie, neler oluyor?
Bu çok uzun bir hikaye.
Belki yemekte anlatabilirsiniz. Sizi bilmem ama ben gerçekten çok acıktım. Hadi yiyelim.
Ben sanırım hepsinden deneyeceğim.
Yaşasın. Tabii ki görünmez değilmiş.
Eğlenceliydi. <laughs> Şimdi ne inşa etsek? Başka bir kale?
Ya da kumdan bir ev.
Duyduğuma göre yeterince derin bir delik açarsak dünyanın her yerine çıkan bir tünelimiz olur ve dünyanın öbür tarafından çıkabilir ve tersten yürüyebilirmişiz.
Eddie!
Ya da kumdan ev yapmak en doğrusu.
Sanırım fikri Benekli de beğendi.
Aa, tatlı köpekçik. <laughs>